Merhaba arkadaşlar, günaydın. Bugün pazar deneyimimizi yaşıyoruz. İlk defa Tokat pazar günü kurulan pazardayız, köylü pazarındayız. Kapalı pazar diğer tarafta. Üzüm getirdim arkadaşlar. Bu üzüm kızıl, siyahlaşıyor gitgide. Geçen de videoda çekmiştim size dalında o üzüm. Bunu getirdik. Bir de Yalova incimiz var. Onu da getirdik. Şu da domatesimiz arkadaşlar.
15 lira efendim.
Bu da yer ata tohumu dediğimiz domatesten. İlaç, gübre, su verilmeden yetiştirildi bu. Kendimize diye yaptığımız domates, her ikisi de ürettiğimiz domates. Fazla yapamadık. Annem yapamamıştı salçalık. Onun için pazara getirdik ama değerini bilen yok. Bu da patlıcan, daha önceden size göstermiş olduğum bir arkadaş vardı bahçesi. O getirdi bıraktı. O da kendisi durmadı. Ben de gideceğim arkadaşlar. Yapamıyoruz bu pazarcılık işi, biraz zor. Bu da biber, tatlı biber. Şu da Yalova incisi. Burası köylü pazarı arkadaşlar. Pazar günleri kuruluyor. Gördüğünüz gibi. Böyle. Size fiyatlar hakkında da bilgi vereyim arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz domatesi 8 liradan veriyorum. Yer domatesine 10 lira diyorum arkadaşlar. Yalova incesine ve şuna 15 lira diyorum. Patlıcanı arkadaş 7,5'tan ver dedi. Yer salatalığını bedava veriyoruz. Eşantiyon. <laughs> Bu biber 15 lira. Fasulye 12,5. Şu arkadaşların biber işte. Biber 12,5. O da domates de 7,5. Durumlar gitgide fiyatlar düşüyor ve çiftçi zarar da gitgide kötüye gidiyor arkadaşlar. Şurada arkadaşımızın çileğini de göstereyim size. Aslında bu arkadaşın yanına geldik ama dolu olduğu için kuramadık tezgahı. Bakın arkadaşlar, burada kızılcık var.
Gelmez ya bu.
Gelmez.
Şurada erik. Burada çileği. Patlıcan.
Kaç kilo olsun abi?
Burası köylü pazarı arkadaşlar, demiş olduğum gibi. Az önce de söyledim. Tekrara düşmeyeyim. Burada çiftçi ürettiği ürünü satmaya çalışıyor. Ne kadar satabiliyor bilmiyorum. Elimizden geldiği kadar satmaya çalışıyoruz. İşte bu. Soğan, erik, armut. Şöyle biraz şu tarafa doğru gideyim arkadaşlar. Karpuzlar var.
Burada şeftali, armut.
Doktora baktılar. Belediye. Büyük de bir şey. Doktora götürüyorlar ya. Doktor demiş ki kolonya içiyorlar. Ciğer kalmamış. Daha ne sigara.
Farklı bir ürün var mı diye baktım şöyle arkadaşlar.
Seçmek serbest değil mi? 7,5, 7,5, patlıcan 7,5 vatandaş.
Şurada.
Beş olmaz değil mi?
Bakıyor, armut çeşitleri var arkadaşlar. Elma, Yaz elmaları, erik, şeftali, 7,5, 5 lira.
Buyurun baba, buyurun.
Şurada semizot var arkadaşlar.
Hadi o da alacak. Hadi.
Kaç kilo alacaksın?
2 kilo alacağım.
Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.